çağrı yapalım bakalım gelecek mi ayımız Şöyle saklanacak bir yer bulalım Evet geldi. 227 kilo maksimum. 6 seviye. İyi bir atış oldu. Düşecek direkt. Evet düştü. silver vermiş 19 puan. 19 20'de altın. 22 80'de elmas veriyor. 190 kilo. Bakalım. Ciğerden vurmuşuz iki ciğer birden. Kalbin hemen üstünden kalbe denk gelmemiş.